Herkese merhabalar. İngilizce öğrenme kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere İngilizce seviyenizi test etmek amaçlı kırk soruluk kolaydan zora doğru bir test hazırladık. Testi bitirince yorumlara kaç doğru ve kaç yanlış yaptığını yazmayı unutma. Şimdiden başarılar. Birinci soru. Cevap B şıkkı. İkinci soru. Cevap C şıkkı. Üçüncü soru. Cevap A şıkkı. Dördüncü soru. Cevap A şıkkı. Beşinci soru. Cevap C şıkkı. Altıncı soru. Cevap A şıkkı. Yedinci soru. Cevap B şıkkı. Sekizinci soru. Cevap B şıkkı. Dokuzuncu soru. Cevap C şıkkı. Onuncu soru. Cevap A şıkkı. On birinci soru. Cevap B şıkkı. On ikinci soru. Cevap C şıkkı. On üçüncü soru. Cevap D şıkkı. On dördüncü soru. Cevap A şıkkı. On beşinci soru. Cevap B şıkkı. On altıncı soru. Cevap A şıkkı. On yedinci soru. Cevap C şıkkı. On sekizinci soru.
Cevap C şıkkı. on dokuzuncu soru. Cevap E şıkkı. yirminci soru. Cevap B şıkkı. yirmi birinci soru. Cevap C şıkkı. yirmi ikinci soru. Cevap A şıkkı. yirmi üçüncü soru. Cevap B şıkkı. yirmi dördüncü soru. Cevap A şıkkı. yirmi beşinci soru. Cevap B şıkkı. yirmi altıncı soru. Cevap C şıkkı. yirmi yedinci soru. Cevap A şıkkı. yirmi sekizinci soru. Cevap B şıkkı. yirmi dokuzuncu soru. Cevap B şıkkı. otuzuncu soru. Cevap A şıkkı. otuz birinci soru. Cevap C şıkkı. otuz ikinci soru. Cevap C şıkkı. otuz üçüncü soru. Cevap B şıkkı. otuz dördüncü soru. Cevap D şıkkı. otuz beşinci soru. Cevap D şıkkı. otuz altıncı soru.
Cevap B şıkkı. otuz yedinci soru. Cevap C şıkkı. otuz sekizinci soru. Cevap B şıkkı. otuz dokuzuncu soru. Cevap C şıkkı. kırkıncı soru. Cevap C şıkkı. Video testimizi burada bitirmiş olduk. Yorumlarda kaç doğru ve kaç yanlış yaptığınızı yazmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi içeriklerimizi de kaçırmamak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.